Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 15-16 Mayıs Çarşamba Perşembe bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Tabi hafta içi fena olmayan bir bülten var ama yine de dikkatli olmakta fayda var. Biliyorsunuz hafta içi sürprizlerin daha çok yaşandığı günler oluyor ve mislileri ufak tutuyoruz. Hafta sonu daha da yükselterek kazanıyoruz. Tabi başlıkta da hemen kısaca geçelim. Kaşıkla verdik, kazanla aldık dedik. Cumartesi günümüz pek güzel geçmedi ama pazar günü full artı full geçirdik. Hem uygulamamızda hem WhatsApp grubumuzda. Ayrıca WhatsApp'ta da 13'te 12 canlı performansıyla harika kazançlar elde ettik. Zaten dediğim gibi bir gün iki gün kötü geçer ama ondan sonra iki gün güzel geçer ve 20 oranlarla 25 oranlarla canlıdan yine 2, 2.20, 2.70, 2.90 gibi harika oranlarla kazandık. Tabii ki videoda da sizlere verdiğimiz maçlarda cumartesi günü Almanya'da sorunlar yaşadık. Hep üste gidecek dediğimiz maçlar karşılıklı gol oldu. Freiburg, Leipzig ve Gladbach maçları. West Ham maçında sorun yaşamadık. Yine 2.5 üstümüz, 4-5 golümüz 2.80'den kornerine kadar geldi. Napoli'nin bir sürü gol kaçırdığı, bir de penaltıdan faydalanamadığı mücadelede karşılıklı golümüz gelmedi. Orada da kornerlerimiz geldi 1.52 orandan. Chelsea maçında yine 4-5 golden 2.90 oran aldık. Milan maçı yine üst ama karşılıklı gollerle üst olur dedik. 1.90 orandan o da gayet güzel oldu. Yönetmenim ekranda yatan tutan kuponlarımızı paylaşıyor sevgili dostlar ve bunlar Şükrü Öğütlü, yani Şükrü Ogutlu olarak Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Yatan tutan kuponlarımızı. Manchester United Arsenal maçında farkındaysanız Arsenal'in ilk yarıda golünü alabilirsiniz idealden. İşte Arsenal kazanır falan, tamam ama yüksek orandan ne yapabiliriz dedik. 4-5 gole gidebileceğini düşündük. Olmadı ama ideal tercihimiz ilk yarı Arsenal golü geldi. Pazar günü full geçirdik. Pendik Rize'nin üstü karşılıklı golle beraber. Alanya Beşiktaş'ın karşılıklı gol varı. Kasımpaşa'nın Antalya'yı yeneceği, gol de yiyeceği ama 3-0 3-1 gibi yenebileceğini söyleyerek 2.5 üstünü ideale, 1 ve 2.5 üstünü de 2.62'den tekli olarak önerdik. O da gayet güzel geldi. Galatasaray maçında da yine üstümüz, üst ve varımız, 4-5 golümüz 2.95'ten harika kazandırdı. Sizlere de cumartesi günü benden faydalandıysanız kötü bir gün geçirtmişizdir ama pazar günü siz de fazlasıyla kazanmışsınızdır. Biz de hem uygulamamızda hem WhatsApp grubumuzda pazar günü, özellikle pazartesi full artı full artı full ne dediysek geldi. Hem ana kuponumuz, WhatsApp'ta ekstra ana kuponumuz, İdeal 2'miz, İdeal 3'teki <clears throat> yüksek oranlı tercihlerimiz Malmö 2-3 gol, işte Liverpool'un 3.5 üstü filan ekranda gördüğünüz gibi bunlar da uygulamada yatan tutan kuponlarımız. Yine Derman'ın harika bir 6 artı golü var 5.05 orandan ekranda görüyorsunuz. O yüzden uygulamamızı bir iddaa rehberi gibi çok ucuz bir fiyata kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Mustafa Karakaş hoş geldin kardeşim. WhatsApp üyelerimizden, o da yeni üyelerimizden. Kral 20 bu akşam Real üst demiş. Eyvallah.
Ekranda gördüğünüz gibi bunlar da WhatsApp'ta canlıda. Hepsini alamıyoruz buraya. Editörümüz o kadar yoruluyor ki bazılarını hadi yapalım, görsellerini paylaşalım dedik. Şimdi videolardan takip edebileceğiniz gibi İddaabilir mobil uygulamamız var. 2D ve 2A ile yazıyorsunuz. Google Play ve Apple Store'dan alabiliyorsunuz. Dediğim gibi çok ucuz fiyata, aylığı bu devirde çok ucuz. 3 aylık ya da 6 aylık yüksek şeyle alırsanız, uzun vadeli alırsanız günlüğü bir sakız fiyatına geliyor. Bir ödemeyle hem benim hem Derman'ın hem Serdar'ın kuponlarını görebiliyorsunuz. Daha fazla kupon görmek ve canlı tavsiyelerimizden faydalanmak istiyorsanız daha çok bütçeniz olması gerekiyor tabi. Ekranda gördüğünüz iddaabilirim@gmail.com, yine 2D ve 2A var iddaabilirim yazarken oraya mail atıp ayrıntılı bilgileri ve şartları öğrenebilirsiniz. Kafanıza yatarsa WhatsApp ailemize de katılabilirsiniz. Yine izleyenler varsa yazabilirler. Mustafa Karakaş da geldi işte, geldiğinde hemen kazanmaya başladı. Gayet güzel gidiyoruz. Tabii ki kazandırma garantimiz hem uygulamamızda hem WhatsApp grubumuzda yok. Burada zaten yok. Burada çünkü veriyoruz tercihleri ama ekstra sadeleştirilmiş şekilde kuponlarımızı paylaşıyoruz. Yine Deniz Kurt kardeşim, Tahmin Dünyası YouTube kanalı var. Oradan da takip edin. WhatsApp'ta bana yardımcı oluyor. Hem maç önü hem basketbol tahminleri hem de canlı tahminleriyle bizlere yardımcı oluyor. Barış Tahmin Dünyası YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Sevgili Deniz Kurt kardeşime de buradan teşekkür ediyorum. WhatsApp'ta bana yardımcı olduğu için. Evet, uygulamamızı indirip dediğim gibi kuponlarımızı görebilirsiniz. Tabii ki ilk geldiğiniz gün hemen bir gün olup da iki gün kaybedebilirsiniz ama devam edin, sabredin. Üçüncü gün, beşinci gün, önümüzdeki hafta, bir sonraki hafta, bir sonraki ay, yani yılda 7-8 ay kar yapıp 3-4 ay zarar yaparız. Bunu da açık açık söylüyorum ama uzun vadeli aldığınız zaman her zaman artıda bitirirsiniz. Bu oyunu bir şans oyunu olduğunu unutmadan ve kumar seviyesinde yüksek miktarlarla oynamadan devam ederseniz sevgili dostlar. Aynen öyle abi, sistem ve anlatımlar harika. Çok teşekkür ederim. Eyvallah Mustafa kardeşim. Tahmin Dünyası'nın linkini de paylaşmış yönetmenim chat bölümünde Google Play'den ve Apple Store'dan uygulamamızı indirebileceğiniz ve satın alabileceğiniz linkleri de paylaştı. Dediğimiz gibi cumartesi azıcık böyle kaşıkla verdik, koklattık. Sonra kazanla pazar pazartesi harika bir şekilde 20-25 katlarla 30 katlarla kasalarımızı arttırdık sevgili dostlar. Evet, hafta içine hemen geçelim sizlerle. Gollü olabilecek maçları seçtim yine her zamanki gibi. Ben diğer maçlardan da tabii ki 3.5 alt paylaşımlarım, ne bileyim korner paylaşımlarım, ekstra ilk yarı şu gol atar tercihim ya da ne bileyim dünkü Udinese maçında ilk yarı 1.5 alt tercihim gibi ekstra tercihlerimi WhatsApp'ta değerlendiriyorum. Sadeleştirilmiş olarak, profesyonel olarak yani. Ama burada sizlere olabilecek şeyleri anlatıp sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. İlk maçımıza geçelim hemen. Halmstad Haken mücadelesi. Tabii yavaştan İsveç Ligi'ni de takip etmeye başladık. Haken'in maçlarından şu ana kadar henüz kaybetmedik sevgili dostlar. Kadrosunu büyük ölçüde koruyan ama bazı değişiklikler olan Haken'in hücum performansında sorun görmüyoruz ama defansındaki zafiyetlerden dolayı hemen hemen her maçta gol de yiyorlar. Uzun zamandır şöyle lig başladığından beri baktığınız zaman değerlendirmediğimiz bir Göteborg maçı vardı. O 1-0 bitti. Onun dışında bütün maçlarını yine kendisinin 2 gol atarı, maç geneli 2.5 üst gibi Gollü karşılaşmalarını değerlendirdik. Halmstad deplasmanı da Haken için zorlu bir deplasman. Onlar da yine kalesini kapatmakta zorlanan ama hücumda iyi işler çıkarabilen, bitiriciliği iyi bir takım sevgili dostlar. O yüzden direkt 2.5 üst alabileceğimiz bir maç diye düşünüyorum. Büyük aksilikler olmazsa, bir sürü gol kaçmazsa. Ya çarşamba günü saat 20'de oynanacak bu mücadele. Pazartesi, salı ve cuma günleri için videomuz olmuyor bu arada. Uygulamamızdan ya da WhatsApp'tan paylaşıyoruz kuponlarımızı. Onu da ekstra söyleyelim. Tabii bu mücadelede biraz daha risk alarak oran arttırmak isterseniz iki takımın golleriyle beraber üste gideceğini düşündüğüm için 2.5 üst ve karşılıklı gol var. 1.80 orandan değerlendirilebilir. Oranı da iddaa.com resmi web sitesinden alarak veriyorum. Oradan %8-10 civarı daha fazla oluyor oranlar sevgili dostlar. Olympiakos AEK mücadelesi var. Yunanistan'ı da <clears throat> böyle bir yan gözle takip ediyoruz. Fatih Terim'in takımı Panathinaikos tabii ki geride kaldı. Aldığı üst üste kötü sonuçların ardından şu anda AEK 75 puanla lider, şampiyonluğa koşuyor. PAOK ikinci sırada. Olympiakos'un mutlaka kazanması gereken bir mücadele bu. En son PAOK'a 2-0 yenilmişti. Rakibi AEK'te PAOK'a yenilmişti. Burada AEK'nın puan kaybına karşı PAOK kazanmak için oynayacak rakibiyle ama AEK da Olympiakos'u mutlaka yenmek isteyecek şampiyonluk adına. Bu da Olympiakos'un işine yarayacaktır. Ev sahibi de gollere eşlik edebilir. Tipik bir karşılıklı gol var, gelebilir ama ondan sonra kim alır bilmiyorum. Olympiakos kendi evinde avantajlı görünüyor ama AEK da alabilir. Yani kazanan tarafın gol de yiyeceğini düşündüğüm için karşılıklı gol var ideal olacaktır. 1.51 orandan değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Danimarka'dan yine hafta sonu Brøndby'nin oynadığı Kopenhag maçında karşılıklı gol varımızlı ve yine kazanmıştık orada kendi evinde 1-3 kaybetmişti yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Nordsjælland'de gayet iyi gidiyor goller anlamında. Fenerbahçe'nin rakibi olarak da tanıdığınız, bizim hala takip ettiğimiz takımlardan biri. Onlarda da yine playoff'lar oynanıyor ve Nordsjælland 3. sırada şu an. Avrupa açısından Brøndby'nin mutlaka kazanması lazım kendi sahasında. Yine iki takımın birbirinden çekinmeden oynayacağı ve bol pozisyona gireceği bir maç olarak düşünüyorum ve yine tipik idealden karşılıklı gol varı 1.45'ten öneriyorum sevgili dostlar. Burada Nordsjælland bir tık daha favori deplasmanda ama kim kazanırsa şaşırmayız ama biz kazananına bakmıyoruz. Kazananın da gol yiyeceğini düşündüğüm için karşılıklı gol var 1.45'ten idealdir bence. Sevgili dostlar, mesela Halmstad Haken mücadelesinin üstüyle Brøndby Nordsjælland'in varı birleştirilerek 2.20'lerden falan bir kupon yapılabilir sevgili dostlar. Premier Lig'de maç var. Çarşamba günü 21.45'te Brighton deplasmanında olacak Chelsea ve Chelsea'nin hala amacı var. Önündeki Newcastle'ı geçip Avrupa'ya kendini atma çabasında son olarak Nottingham karşısında geriye düştüğü mücadelede son 15 dakikada maça tutunarak geri dönüş yaşadı ve 3-2 kazandı. Chelsea'nin o bakımdan yani pozisyon verme konusu var. Evet, çok da pozisyon veriyor. Sadece bunu West Ham değerlendirememişti 5-0 yenildiği maçta. Çünkü bir sürü gol kaçırdı. 3 tane direğe takıldı filan. Chelsea hücum anlamında iyi ama Brighton'da Bir hedefi olmasa da rahat baskısız oynayacak. Onlar da Newcastle'a geçit vermemişti. Burada kendi evinde Chelsea'ye karşı belki onlar da gol bulabilirler ama ben Chelsea'nin Avrupa hedefi için geriye düştüğü zaman bile oyundan düşmediği için hücumda devamlı varyasyonlarla yine goller kovaladığı için Chelsea'nin, ya burada tabii ki tipik var üst maçı olabilir ama ben sadece Chelsea'nin bir golünü garanti görüyorum. İkinci gol riskini alıyorum. Deplasman gol 1.5 üst. Yense de yenilse de berabere de kalsa da dediğim gibi bir gol atacaktır. İkinci gol riskini alırsak 1.51 oranı var sevgili dostlar. Dep gol 1.5 üst 1.51'den değerlendirilebilir. Yine hemen altında Manchester United Newcastle mücadelesi var saat 22'de. <coughs> Manchester United'da sorunlar bitmiyor. Arsenal'e de yenildiler. Crystal Palace karşısında ağır yenilgi almışlardı. Anlatmıştım sizlere nasıl rezil olduklarını. Old Trafford'da da sorunlar var. İnanılmaz bir yağmur yağdı ve stadı tribünleri su bastı. Yukarıdan şelale gibi akan bir şey. Ronaldo da ayrılırken söylemişti statla ilgili sorunları. Yani Manchester United'da sorunlar var. Erik ten Hag eleştiriliyor yine basında çıkan haberlerde. Kendini eleştirenlere işte ya futboldan anlamıyor insanlar hani ya da sakat futbolcularımızdan dolayı oynayamadığımızı bilmiyorlar filan diyor. Çünkü sezon başından beri sakatlıklarla uğraşıyor. Haklı da. Şimdi kendi evinde Newcastle'a karşı kazanmak isteyecek Manchester United. Çünkü onun da Chelsea ve Newcastle'ı geçip Avrupa'ya gitme şansı hala var sevgili dostlar. Bitmesine iki maçı var iki takımın da. Burada iki takım da yenmek için oynayacak. Çünkü Newcastle'la Chelsea'ye geçilme. Yani iki takımın da amacı var, onu demeye çalışıyorum. Avrupa potasına girme amacındalar. United'da da Newcastle tarafında da önemli eksikler var. Maç bize baktığımızda yine var üst, evet görünüyor ama oran açmamışlar. Bu çok bariz belli olduğu için yüksek oran aramak için ne yapabiliriz diye baktığımızda iki takımın da birer golü cepte ama ikinci gol risklerini alırsak böyle 2-2-3-2'ye giderse ki gidebilecek potansiyeli var. Maçta bunu göreceğiz. Ben ne kadar Newcastle'ı bir adım önde görsem de yani diyorum ya 2.5 üst oldu. Ne veriyor? 1.25 mesela. 2-1 ya Newcastle önde ya da Manchester 2-1 önde. Bir gol daha risk yani. 2-2 ya da 3-2'yi bekleyeceğiz. Bir gol riskini daha alırsak bunu alternatif riskli kuponlarınızda deneyebilirsiniz. Yani 4-5 gole getirmeye çalışıyorum ki bunu sadeleştirerek 3.5 üstü alabilirsiniz. Çünkü 3.5 üstün önü açık. Maç mesela 3-2 oldu. 4-5 gol bizim orada 2.65 oranımız var ama Liverpool maçındaki gibi 3-3 oldu diyelim. Hop 4-5 golün yattı. 6 artıya gitti. Yani 3.5 üstü olarak sadeleştirdiğin zaman kazanıyorsun. Ben 4-5 golü yüksek oran için söylüyorum. 2.65 orandan 4-5 gol denenebilecek bir maç bu bence sevgili dostlar. Riskli kategoride mesela şunu da deneyebilirsiniz. Atalanta Juventus İtalya Kupası finalinde karşılaşacak. Maçın beklentisi 0-0 ya da 1-0, onu söyleyeyim. Alt tercihleri bekleniyor. Çok gol beklenmiyor. Kupadır, finaldir. Evet, temkinli oynayacaklardır ama iki taraf da bu kupayı kazanmak isteyeceği için ve Atalanta'nın son dönemki performansı Juventus'u da işin içine sokacaktır ve iki tarafın golleriyle beraber üste gidebilecek bir maç. Neden? Orandan dolayı. Şu an sadece orana gidiyorum. Yoksa maçı 1-0 Juventus'ta da Atalanta'nın kazanması ya da 0-0 1-1 ile uzaması beklenti. Ama ben 2.5 üst 2.15 gibi güzel oran vermişlerken denenebilir diyorum tek başına bile. Hatta risk alarak bir tarafın 3-0 değil de iki takımın golleriyle üste gitmesi 2.40 gibi bir orandan denenebilir bakın. Bak bunun hani Manchester United'ın 4-5 golünü, bu Atalanta Juventus'un 2.5 üst ve karşılıklı gol var 2.40 oranı, bunlar hep riskli kuponlarda değerlendirilebilir. İdeal kuponlarda işte Haken'in üstü, ne bileyim Olympiakos'un varı, Brondby'nin varı, işte Chelsea'nin dep gol 1.5 üstü gibi bunlardan ideal kupon yapılır. Diğer söylediklerimden alternatif riskli düşük misli kuponlar yapılır sevgili dostlar. Onu da ekstra belirteyim. Altını çiziyorum zaten hangisi riskli hangisi ideal diye. Bunlar bir de benim düşüncelerim. Katılmıyorsanız kendiniz kendi düşüncenizi oynayabilirsiniz. Ondan sonra bana yazmayın yani. Ben takip ettiğim, gördüğüm kadarıyla maçlarda neler olabileceğini, kuponlarda neler kullanabileceğimi sizlerle sadece paylaşıyorum. O kadar. Mustafa Çetin hoş geldin. Yavuz Çalışya eski takipçilerimizden. Eyvallah kardeşim, ben de sizi seviyorum. Özellikle eski takipçilerimizi. Bu arada videomuza beğeni yaparsanız sevinirim sevgili dostlar. Unutuyorsunuz diye hatırlatıyorum. Beğenileri gönderirseniz sevinirim. Zulya kardeşim eyvallah. Renktaş hoş geldin. Hafta sonu da güzel bir derbi var. Zulya bakalım ne yapacağız. Evet. Şimdi Norveç'e uzanalım. Odds BK Molde mücadelesi. Yine Molde'de sezon başından beri takip ettiğimiz, bizlere kazandıran takımlardan biri. Odds BK son zamanlarda kötü iki maçtır gol atamıyor ama Molde'nin önde oynayışı, işte üçlü savunma ve ileride çok fazla hücuma çıkan oyun yapısıyla birlikte Rosenborg karşısında da bizlere yine hafta sonu kazandırdı. Üstümüzü getirdi. Burada da Odds BK deplasmanında zorlanabilir. Çünkü defansif anlamda o da Haken gibi çok fazla pozisyon veriyor bu sene sevgili dostlar. Yine maçın ortaya 2.5 üstü alınabilir. Molde atıp yiyebilir. Kendisi de 2-3 tane atabilir. Odds BK gününde olursa o da bir gol atabilir diye düşünüyorum. Sanki 1-2, 1-3 gibi Molde galibiyeti gelebilir gibi ama 2.5 üst 1.51 oran veriyor. Biraz daha risk alırsanız 2.5 üst ve var yaparsanız 1.82 oran alıyorsunuz. Bu da bol pozisyon vadeden bir maç. Bol pozisyon vadeden maçlarda ben üst giriyorum. Yani çok pozisyon olur ama gol olmaz, 1-0'da kalır diyemiyorum yani. O yüzden gollü maçları, gollü olabilme potansiyeli olan maçları seçiyorum. Tam da bu anlamda bir sonraki maçımız Bodo Glimt Tromsø. Bakın o kadar düşük oran vermişler ki bu maçın beklentisi Bodo Glimt'in 2-0, 3-0 böyle farklı galibiyeti. Tromsø sezona kötü başladı. 6 maçta sadece 7 gol atabildi. Ligin sonuna demir attı. Bodo Glimt lider. Ama burada çok önde oynayan, yine çok da pozisyona giren bir Bodo Glimt var dediğim gibi. Kendisi 2-3 tane atabileceği gibi çok önde oynadığı için pozisyon da verebilir. Tromsø'nun da bir golü çok değerli burada sevgili dostlar. Tabii ki ortaya 2.5 üst alınabilir ideal kuponlarda 1.38'den. Evet ama risk almak için aynı Molde gibi o da gol yiyebilir. Yani 2.5 üst ve karşılıklı gol var. 1.95 gibi yüksek orandan riskli kuponlarda değerlendirilebilir. Yani Molde'nin 2.5 üstü ve Bodo'nun 2.5 üstü ideal kuponlara girebileceği gibi biraz daha düşük misli girdiğiniz alternatif ama riskli kuponlarda Molde'nin de Bodo Glimt'in de 2.5 üst ve karşılıklı gol varı değerlendirilip 4 orana yakın bir oran alınabilir sevgili dostlar diye düşünüyorum. Malmö Gais mücadelesi var. Bir sonraki maçımız 9. maçımız.
Bu arada maçları Perşembe günü sevgili dostlar. Arada Perşembe'ye geçtim ama unuttum yani. Atalanta Juventus'ta Çarşambayı bitirdik. Molde ve Bodo Glimt maçları Perşembe. Malmö Gais maçı da Perşembe. Perşembeden 4 maçımız var. Malmö dün derbide Göteborg'a karşı 3-0'lık bir galibiyet aldı. Biz de oradan 2 gibi yüksek oran aldık. 2-3 golle. Çünkü Malmö'nün 2-0, 2-1 yenebileceğini düşünerek, anlatarak WhatsApp grubumuzda 2 oran verdik. 2-3 golden 2-0 bitecekti. Son dakikada gelen defansa çarpan golle 3-0 oldu. Göteborg'u da geçti. Hala formda Malmö ama Gais de iyi başladı bu sezona sevgili dostlar. O da Malmö'ye karşı zorluk çıkartabilir defansif anlamda özellikle çok açık vermemeye çalışacak. Çünkü açık oyunlarda Malmö'nün üstüne giderse bu da yine bol gollü bir karşılaşma olabilir ama ben Gais'in öyle yapacağını düşünmüyorum. Malmö'nün kendi evinde kazanacağını ama zorlanacağını düşünüyorum. Böyle 1-0, 2-0, 2-1, hadi bilemedin en fazla 3-1 olsun. O yüzden oran alabilmek adına bakın Malmö 2 gol atabilir diyorum. Eğer 1 ve 1.5 üst oranı yetiyorsa bunu kullanın. Çünkü sonra sorun oluyor. Yani maç atıyorum 4-1 bitiyor, 3-2 bitiyor. Ben çünkü 4.5 altında 1 diyeceğim buna. 1.65 oran. Yani Malmö'nün 2-0, 2-1, 3-1 gibi kazanması. Niye 4.5 altında 1? Yatıyor mesela 3-2. Ne oldu? 5 gol oldu. Yendi Malmö. 4.5 altında 1 dedin yat. Ama ben Malmö'nün en az 2 gol atabileceğini de söyledim. Oran yetiyorsa 1 ve 1.5 üst al ya da ev gol 1.5 üst al 1.25'ten. Bu ideali. Ben oran alabilmek adına biraz daha riskli söylüyorum. 4.5 altında 1 ile 1.65 oran alabiliriz. Bir maçta alınabilecek en yüksek oranı sizlere önermeye çalışıyorum ama dediğim gibi ideali de o şekilde almanızdır sevgili dostlar. Çünkü Malmö'de sağ solda hani derbide bile çok başarılıydı. Dediğim gibi çok fazla hücuma çıkan, yine geriye dönüşlerde sorun yaşamayan, ara sıra pozisyon veren bir takım. Hani yese de en fazla bir gol yer, 2 ya da 3 atar, 4.5 altında 1 olabilir ama idealinden de neler alabileceğinizi söyledim. Son maçımızda Lugano Winterthur mücadelesi İsviçre'de sevgili dostlar. Burada da Lugano bizlere çok kazandıran takımlardan biri. Winterthur da öyleydi aslında. O da hani pozisyon veriyordu, pozisyonlara giriyordu, goller atıyordu ama son zamanlarda sorunlar yaşamaya başladılar. Young Boys maçıyla beraber düşüşe geçtiler. Gol ya bir tane atıyorlar, atamıyorlar ama 2-3 tane yiyip zaten iddiası da kalmadı. Burada şampiyonluk yarışında Lugano'da 6 puan fark yedi Young Boys'tan ama hafta sonu Young Boys'u yenerek puan farkını 6'ya düşürdüler. Yani yine Young Boys'un puan kaybını bekleyip yine kazanabilirler ama Avrupa potasına da tutunmaları lazım. Hani ikincilik için de Şampiyonlar Ligi ön elemesine gitmek için bile kazanmaları lazım. Şampiyonluk umutları olmasa bile. Çünkü Servette'e geçilme riskleri var hemen arkalarında. O yüzden Winterthur'da oyundan düşmüşken, bu kadar pozisyon verirken ve bu kadar eksiği varken orta saha ve defansta tam 4 oyuncuları eksik. Kart cezalısı var 2 tane, 2 tane de sakatı var. Yani Lugano için biçilmiş kaftan. Kazanabilir mi? Kazanabilir ama ben bir tık daha yüksek oran alabilmek için ev gol 1.5 üst 1.50 oran öneriyorum. Burada da Chelsea maçı gibi Lugano Winterthur'da en az 2 gol atar diyorum. Ev gol 1.5 üstle Ha, ne olur oran arttırabilmek adına 1 ve 1.5 üstü yaparsınız veya sadece maç sonu 1 alırsınız. O da olabilir. 1 ve 1.5 üstü derseniz 1.75'lere kadar çıkıyor oran. Ben Lugano'nun Winterthur'da bir gol atacağını ne diyeyim sağlam görüyorum. Atacaktır. Evet cepte ama ikinci gol riskini alırsak 1.50 gibi güzel oran veriyor sevgili dostlar. Kafanıza yatarsa aynı fikirdeyseniz bunu da değerlendirebilirsiniz. Yine çarşambadan 6 risklilerin altına çizdim. İdeal olabileceklerin altına çizdim. Perşembeden de 4 maçım var. Molde ile Bodo'yu birleştirip yine Malmö ile de Lugano'yu birleştirip öyle bir kuponlar yapabilirsiniz. Kafanıza yatıyorsa, yatmıyorsa dediğim gibi kendi tercihlerinizi mutlaka kullanın. Çünkü ben bunların telafisini WhatsApp'ta yapıyorum. Uygulamaya da yazıyorum. Mesela ana kupon yattı ama ideal 2 geldi, ideal 3 geldi, kale maçım geldi filan falan, o geldi, bu geldi. Ana kuponu işte saat 17 itibariyle 8'de 7 gidiyoruz WhatsApp'ta. Saat 21.30 itibariyle işte 10'da 9 oldu. İşte efendim saat 23 itibariyle Fransa maçlarından da aldık ya pazar günü. 13'te 12 ile o kuponu fazlasıyla telafi edip artıya geçebiliyoruz. O yüzden videoda dinlemeniz, evet sizlere böyle yardımcı olmaya çalışıyorum ama uygulamamızı satın aldığınız zaman biraz daha kuponlaştırılmış halini ve ideal halini görüyorsunuz ama WhatsApp'a geldiğiniz zaman bambaşka bir dünya ile karşılaşıyorsunuz. Orada ekstra kuponlarımızla ve canlılarımızla her zaman kazanma ihtimalimiz daha yüksek oluyor sevgili dostlar. İnşallah burada da bütün tercihlerimiz olmasa da en kötü 10'da 8 gelir, %80 yaparız diyelim. Sizlere bu şekilde düşüncelerimi söyledim. Gollü olabilecek maçları seçtim. Kafanıza yatanlardan değerlendirebilirsiniz. Videomuza like, beğeni bırakmayı unutmayınız. Sevgili dostlar, yapanlara teşekkür ediyorum. Uygulamamız için de linklerimiz chat bölümünde var. Mutlaka yardımcı olacaktır. Yazında devam eden liglerle devam ediyoruz biz de hem WhatsApp grubumuzda hem de uygulamamızda sevgili dostlar. WhatsApp grubu için de dediğim gibi ekranda gördüğünüz mail adresine mail atıp şartları öğrenebilirsiniz. WhatsApp ailemize de katılabilirsiniz. Sevgiler, saygılar, sağlıcakla kalın. İnşallah güzel bir hafta içi geçer. Düşük misli yapacağınız kuponlarınızı, özellikle benden aldığınız maçlara düşük misli yapacağınız kuponlarınızda bol şanslar dilerim. Birazdan Toto videosuyla görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.